Hadi bakalım. Draft diyor, Bright diyor, Online diyor. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir. Draftlardan devam ediyoruz hocam. Çok seri bir giriş. Çok seri bir giriş. Paraya baksana. Sağ üstte paraya baksana. YouTube tayfa. Kasıyoruz ya valla. Kasıyorum ama ne için kasıyorum inan bilmiyorum. Ribery'e şöyle inanılmaz bir kart lazım. İkon kartı böyle Ribery'nin ikon kartı demişim zaten ikon. Yeni promolardan şöyle inanılmaz bir promo kartı. Sol orta sahayı Ribery almacı. Para sanırım oraya gidecek. Gel baba. on beş K'mı verdim, girdim draftıma. İki tane dörtlü taktik attı. YouTube tayfa bu arada bak, Kick tayfanın selamları var. Sol alta bak. Selamları almayı unutma. Selamları almayı unutma. dört dört Gürülenti çok defansif ya. Ama gel ya. Gel, bayağıdır oynamıyoruz bu taktiği. Hop. Gareth Bale bizi salmıyor ha. Her draft var ama ben burada Cruyff'u alacağım. Burası Cruyff'tur hocam. Yanına. TOTY istiyoruz. Bol bol TOTY. Bol bol TOTY. Zamorano. beş beş. Pas playstyle yok ama beş beş. Ben bu kartı alırım. Endrick kusura bakmasın. M D O'lar. Oo. Rodri Baba çok sağlam karttır. Aldım da ben TOTY istiyorum abi. Bunları istemiyorum, haberin olsun. Patri geldi. Ya Patri'nin bu kartıyla zaten oynadığım için ben Hakan'ı alacağım, kaçacağım buradan. Eksiksiz bir orta saha kartı Hakan Çalhanoğlu. Olması gereken her şey var. Pasların hepsi çengel, anticipate, first touch, teknik, batarya. Gerçek bir orta saha kartı. Sağ orta saha kimmiş? Yani buradan Salah alınır. Sol orta saha. Hoppa. Ginola'nın güzel kartı geldi. Joga Bonito. Necip. Ginola'yı aldık kaçtık. Stoperler. Hala TOTY yok. At artık. At artık bir TOTY. Bobby Moore da olur. Güzel kart. Bayağıdır oynamıyoruz bununla da. At artık TOTY. Maldini istiyorum. Abi efendim. Burası da Konate'dir abi. Gabriel yavaş kart. Konate'yi aldık. Sağ bek. Eyvah eyvah. Gold'lara düştük iyice. Thierry Correa. Sol bek. Eyvah. Bu ne abi? Oyunun en iyi sol beki geldi ama Theo Hernandez. Kale. Hoppa. İlk totimizi aldık. Bu ne abi? Şili kimyası aldı Zamorano'dan. Şaka mı bu? Nasıl bir denk geliş bu? Özellikle mi verdiniz? Entler. Hoş geldin. YouTube tayfı videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma. Destektir. Hatırlatmamı yapıyorum tekrar. Her videoda olduğu gibi. Videolarımı izleyen on kişinin altısı kanala hala abone değil. Her videoda aynı şeyi diyorum. Hala da düşmüyor istatistik. Neden?
Niye abone olmuyorsunuz? Sommer'i alayım buradan. Her videoda aynı şeyi diyorum ya. Şaka mı abi bu? Sağ bek ihtiyacı kartlar cacık. Di Lorenzo'yu aldım. Galiba izleyenler seni sallamıyor. Niye acaba? Ne olacak ki abone olsa? Ne kaybedecek ki? Michel gel. Bu arada muhabbete daldık da rezalet atıyor yedekler. Ne oluyor? Oo. Kapat çeneni dedi zgocbrayt. Maradona geldi dedi. Diego Armando. Of of of. Entler düştü ama olsun. Maradona'dır abi. Hadi. Hadi Totti. Oy. Ee. Rodri mi çıkacak Hakan mı? Hadi buyur. İkon giriyor, kimya gidiyor. Nasıl bir şey lan bu? Yedek mi diyorsun? Kalsın yedekte hadi. Hakan'a çık diyorlar. Yazıklar olsun ya. Bu kadar mıydı abi? Allah buradan ben Pina'yı almak istemiyorum. Totisi olduğu için. Gelir melir şimdi. Atenya'yı alalım. Geçen öyle bir yanlış yaptık. Salah devam ya. Ama M D O'su yok mu Sava'nın? O yüzden mi eksi yedik lan? Dur bakayım. Aa, M D O'su yokmuş. Ben düz dört dört iki sanıyorum ya. Otur kenarda Sava. Boşuna aldık seni. Ya hadi sen de Totti at ya. Ne yapayım bu Dembele'yi? Totti lazım ya. Güzel, en azından sağ bek geldi. Ne lazım şu an bana? Bakıyorum. Aslında çok bir şey lazım değil. Konate yerine sağlam bir stoper. İyi olur. Kadronun geri kalanı okeymiş. Dani Olmo. Son üç. Bir Totti ile kapatmayalım burayı. Oo, ama Quaresma bak. Reis, reis kaçtır? Yanına deli dehşet kartlar geliyor. Quaresma alamıyorum seni. Yalnız gelsene dostum benim. Ronaldinho gelmiş yani doksan dört. Ne yapacaksın? Hop, Ginola bir anda kenara mı geldi? Kusura bakmasın. Quaresma iki nokta üst üste. Tamam dostum, bir dahakine tek başıma geleceğim. Bu ismillah son pikten kim geliyor? Son pikten de Almaserati. Hocamız kim? Kimya veren birisi gelsin. otuz var. Sen Rodri'ye veriyorsun, sen Hakan'a veriyorsun. Gel hocam. Bu kim? Tanımıyorum. Eroğlu. Hangi takımın hocası? Hüseyin Hoca. Salladım mı, gerçek mi bu? Ya Ronaldinho'da nasıl hiç forvet yok?
Hüseyin Eroğlu. Köşe vuruşu Maradona. Burası Cruyff. Yakın direk. Salah. Uzak direk. Ronaldinho. Ceza sahası dışı. Hakan. Serbest vuruş. Hakan. Serbest vuruş isabeti seksen altı mı Hakan'ın? Siz kafayı yemişsiniz ya. Rakibimizin takımı. dört bir iki bir iki. Totisi yok. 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 Bir mansiyon Salah var. Toti'den sayılır mı? Sayılmaz. Adam da Toti yok. Yine bize kaleci attı bir tane. Buraya bak dayı. Mo Salah. <laughs> Pasa bak. Eleman enteresan bir oyuncu. Link. Alalım baskıyla. Maradona. Önünde kaldı. İyi çıktık. O ne oğlum? Bu Maldini'ye bak. Ya şaka mı abi bu top alışı ya? Bozuk herif. Sen bozuksun ya. Al o zaman dedi Hakan Çalhanoğlu, golün güzelliğine bak. Özlüyoruz şu power shot'ları ya. Öf. Bam. Ulan çok güzeldi. Girsene ya. Oğlum boyu fena ha Entlerin. İyi yani. Bam. Oy. Bir tane daha mı? Oğlum Hakan ne vuruyorsun lan?
Link. Ronaldinho. Bam. sekiz oldu. Link. Maradona ne hızlandın be. Uçak. Oy, oğlum Hakan'ın şutlar ne? Oy lan bu ne? Abart. Koundé, Nuno Mendes iki, üç Rice ne oluyor? üç totisi var. Üf. Rodri yapıştırdı yakına. Özetlere bir yarım saat falan var değil mi? Aa, vurdurmadı. Hoppa. Zehir pası. Link. G G. Ne kadar yayın açabileceğim bilmiyorum.
bir Totti, Nuno Mendes. iki Totti, Gullit. Başka da yok. Aa, kaleci de varmış. üç Totti, Donnarumma. Best'i beğenmedim ben ya. Çatalın ortasına çarptı ya. Hoppa. Johaninho, Cruyffinho. İkinci direk. Arayacağız sanırım bunları. Önündeyim. Ya, Konateli dümdüz önündeyim herifin işte. Daha nereye geçiyor top ya? Link diye gol oldu ya bir de. Şu hücumun güzelliğine bir bak ama ya. Vermiyor ki topu. Baksana iki kere aldım yine vermiyor. Aa, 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 hataya bak. G G. Bıktı adam. Harbi iyi oyuncuydu ama bıktı. Draftta uğraşılır mı dedi. Yine dört beş bir yeter. Yine Nuno Mendes yeter. Vay, güzel kadro. Hoppa, Bel G G. Diego Armando Maradona. Sette bulduk golü.
Hakan'la ben buradan kaleye vururum abi. Umurumda da olmaz. Uy. İyiydi. Köşeye gitse gol olabilirdi. Çok direğe vurduk bu draftta ya. Yok offside hocam. Mo Salah. Aman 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 nerelerden çıktı öyle. Aman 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 aman. Paço sakin ol. Anlaşabiliriz. Enti lan. Güzeldi valla. Kale. Nerelere götürdü rakibini Cruyff öyle. Quit aldık. Cicis. Ödül vakti en güzel vakit haydi. Haydi bakalım. Helal, iyi bir oyuncuya benziyorsun. Teşekkür ederim. En kötü ödülü attı yine. Ama yine kar yapacağız, izle. Sadece izle. İki tane walkout yazdım bana bu ödüllerden. Kimsin sen? Betül abla. yetmiş sekiz çarpı beş. Oo seksen beş attı lan, güzel. Rizzo. iki bin iki yüz. Geldik baba paketlere. seksen bir üç. Bu pek baba paket değilmiş ama. Kaçtı bu abla? seksen dört müydü? Neydi bu?
Sheridan. Boş. Bundan walkout alamazsak zarar ettik. Ver şu walkout'u. Ver dostum benim, haydi. Walkout. Baksana draft'ı taşıdı. Yetmedi bir de paketten geliyor ya. Öyle bir adam. Ama maalesef iki bin iki yüz. Maalesef. Kafa kafaya falan çıktık galiba. Aşağı yukarı. Belki biraz zarar.